Şimdi kulaklığın zarını çıkartıyoruz. Arasına bir tane bıçak sokun ve ittirin kulaklarını. İşte çıktı. Şimdi sıra diğerinde. Bizde bir tane daha yedek var. Onu takıyoruz. Siz de, var, siz de sipariş verin ve takabilirsiniz. Çalışmaya başladı. Tamam diyor. Çok saçma bir şekilde konuşuyorlar. Sonra da filtresini çıkaracağım ben. Filtresini çıkarmak da benim görevim. Kırılmasın. Şimdi sen bunu tut. Sen bunu tutar mısın? O değil, o değil. Şu şu. Yenisini de taktık. Artık den den. Şimdi sen tutar mısın?